Arkadaşlar Şah kimin dedin?
Tahmasp.
Şah Temmaz'ın, yani Şah İsmail'in torunu.
Kesebelere falanlara bir ferman yazmış. Onu yazır. Vergiler ne kadar onu yazmış. Sonra ne meslekler ne kadar verecek onları yazmış. Hangi şeriata bakacaksınız onu yazmış. Böyle böyle şeyleri yazmış burada.
Yani hangi meslek gruplarının ne kadar vergi yazacağı, vereceği hakkında bir ferman, bir kanun.
Evet, adlarını Evet, evet. Ferman çıkarmış.
Ferman dediğimiz aslında kanundur.
Evet, koymuş. Evet. Kanun.
Bir kanun yayınlamış.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şah Tebbas'ın Temas.
Tahmasp.
Tehmaz'ın. Yani buraya gelip çekim yapan arkadaşlar, buranın önemini bilmiyorsunuz ve konuşuyorsunuz. Ama burası çok önemli. Yani burası çok değerli. Yani bu kültürü, bu bilgiye biraz sahip olun ya. Sahip olmanız gerekiyor. Bak buraya çivi ile birleştirmişler. Bu çiviyle birleştirmişler, sağlamlaştırmışlar.
Burada saksı diyorsunuz dersiniz.
He, saksı.
Saksı malzemelerin müzesi. Burada bakın.
He, he.
Sonra içeride çok var. Bunları sıradan geçeceğiz, sonra gidelim.
Tamam, sağ olasın. Ya valla ben Emine minnettarım, sağ olsun ya.
Yok abi, bu nasıl laf?
Yoksa ben bu şeyleri asla göremez. Vallahi billahi sağ olasın Emin. Ay çok şeymiş ha. Biz bunlara küp diyoruz.
Küp.
He. Küp.
Bize küpe diyelim.
Saksı ne denir biliyor musun? Çiçeklerin koyduklarımıza saksı deriz.
Saksı. Saksı bunun neden curlanmış saksı diyeriz. Yani siz
Küp diyoruz biz bunlara.
küp.
He.
Yok, neden yapılmışı?
He, bu
Yapılmışlığına ne diyersiniz?
kil. Kilden yapılmış.
Kil, ha, kil. Biz saksı diyeriz.
Kilden yapılmış. He, he, kilden yapılmışlara saksı diyorsunuz.
Farsça kil. Gel diyorlar.
He.
Gel, gel deriz.
Evet. Bu çok eski. Çok böyle hani bu çok kadim yani çünkü niye?
Evet öyle. Yazmamış maalesef.
Tam düzleştirememiş yapan vatandaş.
Tarihlerini yazmamış üstüne. Öyle.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Bunu el becerisiyle yapmış.
El becerisiyle öyle.
Ama bunu farklı yapmış. Bunu çevirmiş.
O çevirip de tezgahla.
Evet, çevir.
Evet, tezgahla.
Tezgahta yapmış. Ama bu çok eski. Bu tamamen el becerisi arkadaşlar. Yani bunu görebiliyorsunuz. Üstündeki şeylerden. Tamamen elle yapıştırmış sanki killeri.
Öyle.
Düzensiz.
İlhaniler zamanı.
İlhanlılar. İlhanlılar da bir Türk devleti biliyorsun değil mi?
İlhanlılar zamanı. Öyle, öyle. İlhanlı zamanı.
İlhanlılar da kalma arkadaşlar.
Bu kimde kalmaymış? Emin?
Neymiş? Sefevi, Sefevi.
Safavi devleti. Safaviler artık parlatmaya başlamışlar. Cila kullanmaya başlamışlar. Cila. Cila deriz.
Cila, cila derler.
Evet. Şimdi buradan mı giriyoruz?
Yok.
Oradan.
Abicim, içeride yasak.
Öyle mi?
Ama gizlice, Gizlice hislerini yaparsan ya da elinde o cür fırlada bilersin, sonra edit eləyəsən.
Gizli, tamam. Tamam.